Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Ümit Peksoy.
Ben Mazlum Sönmez arkadaşlar. Ben Ahmet Turan.
Ben Kadir Kalafat.
Beni zaten tanıyorsun.
Arkadaşlar, <laughs> arkadaşlar bugün
O isim vermiyor arkadaşlar, onu tanırsınız.
arkadaşlar bugün vampir köylü oyunu oynayacağız. Ee, dört tane köylümüz olacak, bir tane vampir olacak. Eğer köylüler kazanırsa vampire ağda cezası uygulayacağız. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Ya şimdi ben kılları falan aldım, sorun olur mu?
Başlayalım.
Bacağı yapacağız.
Bacağı mı ya?
Evet.
Ben göğsü istiyorum.
Ya. Ben de ya. Benim göğsüm gitti ya.
Şeyler nerede? Kağıtlar nerede?
Burada.
Evet arkadaşlar, şimdi kağıtları atacağız. Herkes bir tane kağıt alacak. üç, iki, bir. Alın.
Ama hepsini al al git al.
Mahmut hepsini aldın lan.
Hep bakacak hangisi vampir mi lan?
Kimse, kimse kağıdını göstermesin.
Bakabiliyor muyuz?
Hemen baktım.
Oğlum burası görünmüyor çok güzel. Oğlum buna iki tane almıştım.
Ya dağıldık oğlum. Bu ne, bu ne biçim arkadaşlık? <laughs> Hepimiz dağıldık.
<laughs> Gel gel. Vampir. <laughs> Vampir.
Ee, köylüyüm. Köylüymüşüm.
Hakiki köylüyüm ben de.
Ben de köylüyüm arkadaşlar.
Ee, köylü olarak eğer buraya oturmasaydım tepkilerim çok farklı olurdu.
Ben de köylü.
Ben de köylüyüm.
Evet arkadaşlar.
Vampir lan bu. <laughs> Bak vampir olarak oturdum. <laughs> Aa, vampir.
Kelimeleri kesmeyelim.
Seç lan. Beni seç anasını. Kal burada vampirle tek başına. Hadi.
Anam.
Ben şu kağıdı cebimde
Ben şöyle bir gözlere bakayım. Köylü müsün?
Köylü.
Köylü.
Yani.
Köylü müsün?
söyleyeyim.
Köylü müsün? Bana
Vallahi
Vallahi demeyin oğlum.
gözleri gözleri nasıl oldu bak.
Vallahi demeyin. Vallahi dediğiniz zaman an, anlamı
Yemin etmeyin abi.
Gel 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 gözlerini çeksene bak.
kalmıyor. Yeniden yap. Yemin etmek yasak.
Gözlerini çek bak bak.
Yasak.
Nasıl hayatta oğlum?
Baba gözleri nasıl oldu bak. Görüyor musun? Çek beni çek.
Gözlerim doldu, vampir oldum.
Beni çek beni çek. Gel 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 buraya gel.
<laughs> Özür dilerim.
Arkadaşlar Kadir böyle bir şey, böyle birden ona bir haber gelince falan böyle bir kızarıyor. Gözleri falan filan doluyor. Tanıdığım için söylüyorum. Vampir yüzde yüz o. Yani yüzde yüz. Bitti.
Ben de mazlumu tanıyorsam vampir bu.
Niye ki?
Yapamıyor şu an.
Sende beyin yok. O neydi onun ismi?
Sen ne anlatıyorsun be abi?
Debeş kaplumbağa.
Arkadaşlar.
Bak vampir, vampir her zaman çok heyecanlı olur.
Mahmut yerine otur.
Mesela.
Sen niye öyle bir kendini fırlattın ortaya?
Köylü müsün? Bana inanmıyor musun?
Abi. Ahmet sen kağıdını göster lan.
Bir şey söyleyeceğim. Biri vampir yazdı mı kağıtlara?
Arkadaşlar ben şu an kimseden şüphelenmiyorum.
Ben harbi ben de şu an ya. Ben şu an çok ikilemdeyim.
Bak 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 şey diyor.
Şu an çok ikilemdeyim.
Ya sen vampir yazdın mı gerçekten şeylere?
Kadir biri arkadaşlar.
Yazdın değil mi gerçekten?
Ya sen konuşta her an batıyorsun.
Vampir yazdın mı?
Arkadaşlar Kadir'in gözü falan da böyle bir kıpkırmızı oldu Kadir senin gözlerin.
Utandım biraz.
Bence vampir.
Ne yapacağımı bilmiyorum.
Bence vampir ya da bu, bu bence vampir. Ümit sen gözümün içine baksana.
Yemin.
Vampir mi?
Tamam lan Ahmet, ben sana güveniyorum ve
Vampir değilim.
Vampir.
sana inanıyorum.
Ulan vampir bana güveniyor.
Senin bir senin bir köylü olduğuna inanaraktan tamam.
Bu vampir, bu vampir. İnanabilirsin.
Tamam arkadaşlar, uzatmaya gerek yok. Şimdi tamam benim vampir.
Vampir Ümit.
Seçersin o zaman. Şimdi oylamaya başlıyoruz arkadaşlar. Kadir, sence vampir kim?
Ben bir bu iki de bundan şüpheleniyorum.
Tamam, birini söyle.
Sebebi ne? Sebebini de söyle.
Bu çok hareketli. Bir anda buraya falan fırladı.
Evet.
Ben anlamadım yani.
Bir şeyler bir şeyler yapmaya çalıştı da anlamadım.
Ne gerek vardı ki? Oturduğumuz yerden de oynayabilirdik bunu. Bu da bir, bir an suç atmaya başladı.
Evet.
Dünkü muhabbeti yapmaya başladı.
Aynen.
Bir, bir şey yaptım. Ben şu an bir bilmiyorum yani.
Bir köylü müsün?
Köylüyüm oğlum.
Böyle bulamayız ama. Köylü müsün? Evet tamam o zaman.
E o zaman köylü kim?
Ee, köylü müsün? Tamam. Yani hangimiz vampir?
E kim vampir?
Hayır. Tamam hadi oylamanı yap.
Ben vampirim.
Köylü müsün oğlum sen?
Hemen mi? Evet.
Nasıl inanacağım?
Bunu içebilirim.
Yemin et falan yok.
Bence mazlum van van.
Onu içiyorsan zaten ki hakiki köylüsün.
Mazlum
Ben Mahmut diyorum ya.
Ne alaka?
Ben,
Bence mazlum vampir.
Kırmızı.
ben Mahmut diyorum ya.
Abi ben niye şüphe
Mahmut mu?
Yani hareketlerinden Mahmut diyorum.
biliyorum?
Mahmut bir. Ahmet kim diyorsun?
Ya şu an en hareketlisi Maho.
Lan köylü.
Mazlum da çok hareketli ama Ma- ben Maho'ya
Lan oğlum ben köylüyüm, mal mısın?
Sen Mahmut mu dedin?
Ben Maho'ya Ben
Hadi sen Mahmut mu dedin?
Ben Mahmut diyorum ya.
Mahmut diyorum.
Mahmut iki arkadaşlar.
Köylüyüm ben köylü. Bak şu an masum bir köylü öldürüyorsun.
Ben Kadir diyorum arkadaşlar ya vamp...
Vampir çok vampir çok güzel oynuyor. Köy, ya vampir mazlum ya da
Mahmut siz tam vampir bu ya, benim oyun. Sen vampir, sen de buna ulan. <laughs>
Sus artık hadi.
Arkadaşlar ee, şimdi kendi stratejilerime güvenerekten yani ee, bu oyunu birçok kez oynadık ve birçok kez de e, hiçbir şekilde yanılmadım.
Siz
Yine yanılmadıysam ki o da biliyor. Eee vampir buna baksın. Ee, gördüğünüz arkadaşlar <laughs> stratejilerim stratejilerim doğrultusunda vampirin Kadir olduğuna kanaat getirdim.
vampir kendini ele verdi.
Bu bir şey söyleyeceğim. Bir şey, bir şey söyleyeceğim. Strateji bu muydu kanka?
Evet, stratejim bu.
Vampir. Tamam.
Bu dine baktı.
Bir şey söyleyeceğim. Bir elinde beş parmağı olan vampirdi. Ne olacak şimdi? Bu da strateji.
Ben Kadir diyorum arkadaşlar.
Tamam. İki Mahmut, bir e, Kadir.
Bu daha iki oldu ha.
Mahmut öldü.
Kanka ben verdim ya. Kanka çok hareketlisin.
Mahmut köylü müsün, vampir misin?
Oğlum iyi düşün. Hani köylü.
Köylü müsün, vampir misin?
Kanka sen de çok hareketlisin. Biraz kendini düşün.
Arkadaşlar ben de Mahmut diyorum.
Köylü. Masum bir köylü.
Sen kim diyorsun? Sen kim diyorsun?
Ben Kadir diyorum.
Kadir iki, Mahmut üç. O zaman Mahmut'u elemiş olduk.
O da kendini toplamak için. Bence bir tane.
Yani şu an Mahmut
Bakın o hani eşit olursak iyi olur.
Mahmut kağıdını kameraya göstersin.
kağıdını, kağıdını aç bakayım.
Eşit olursak iyi olur diyor.
Ben burada. Kanka ben kaybettiğim için şu an yazıyorum.
Ki ama ben ne olduğumu biliyorum.
Aa arkadaşlar Mahmut köylüymüş.
Şöyle göstereyim.
Yalan. Ne kendi kendine heyecan yapıyorsun?
Sabahtan beridir.
Hep senin yüzünden.
Ben bunlar için çabalıyorum.
Köylüyüm oğlum ben sana.
Bak işte bak hain orada.
La ben ne yaptım? Allah
Sen
Arkadaşlar.
Allah ya.
vampirsin. Dişlerine baksana. Isırıyor bak kendi geliyor.
Tamam Mahmut sen sus, sen eğlen. Arkadaşlar
Mahmut'u eledik ve
masum bir köylü gitti. Evet arkadaşlar şimdi e, vampir aramızdan birini öldürecek. Herkes gözlerini kapatacak.
Vampir parmağıyla birini işaret etsin. Gözlerinizi açabilirsiniz. Vampir
Ahmet
Kimi?
Mazlum'u öldürdü.
Bu güçlü birini yok etmek
Aa.
ah
istiyor. Bu.
Masum.
ben tahmin ettim kimin olduğunu ama neyse köylüymüşüm arkadaşlar. Tüh size.
Al bir köylü olarak, ben şu an bir köylü olarak ölüyorum bakın.
Oğlum mantıklı değil, zaten vampir yapıyor.
Al.
Nasıl peki?
Köylü olarak öldüm.
Arkadaşlar Mazlum da köylüymüş. Kameraman. Ben bir kameraman bir şey konuşup geliyorum.
Özlenseniz gelmiyor.
Arkadaşlar biliyorsunuz. Ben kağıdımı size göstereyim. Ben gel yakına gel. Ben köylüyüm arkadaşlar. Ben Kadir'den şüpheleniyorum. Bakalım. İnşallah yanılmıyorumdur.
Arkadaşlar ben vampirin kimin olduğunu biliyorum. Hissettim. Hislerimden de kuvvetliyim. O yüzden Kadir diyorum.
Arkadaşlar eee, şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ben bir köylüyüm. Eee, Ahmet kötü bir strateji oynadı. Şimdi onun ağzına sıçacağız ve vampir olduğunu ortaya çıkaracağız.
Ümit kanka gel birlik olalım.
Hı.
Kadir'i bitirelim.
Ben sana hiç güvenmiyorum ama ya.
Bana güven. Bak bana güven, o ağdayı yedireceğim ben ona. Bak bana bir kere bir kere olsun güven.
Güvenim mi sana? Yoksa seni kamera arkasında döverim Allah.
Bak tamam vallahi bile ama seni pişman etmeyeceğim. Gerçekten bana güven.
Ben de Kadir'den şüpheleniyorum ya.
Ben Kadir diyorum kanka.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Ben bir mantık kuracağım. Biz bu oyunu Ümit, Mahmut, Mazlum hepsiyle oynadık. Bir tek Ahmet'le oynamadık. Ahmet kötü bir strateji oynuyor. O yüzden ben Ahmet diyorum.
Hayır ben değilim.
<laughs> Tamam o zaman.
Ben kendime güveniyorum.
Ben sana söyleyeyim.
Yok Kadir.
Ben benimle bir sürü oynadın.
Kadir. Evet.
Nasıl oynadığımı da biliyorsun ama Ahmet'le ilk kez oynuyoruz ve kötü bir strateji ilerliyor yani.
Kanka seninle normal hayatta da oynuyoruz zaten, sıkıntı o.
Ben şöyle bir mantık kurdum. Hep en güçleri atıp Mahmut zaten kendi kendine öldü.
Evet.
En güçlüleri atıp sonunda dedik ya ben hemen kandırayım da alayım. Mantığı kurduğunu düşünüyorum sadece.
Yanlış. Kanka bana güven, gerçekten bana güven.
Beni de seçebilirsin.
Ahmet tepkileri çok şüpheli ya.
Bak ben kanka şüpheli değilim.
Kanka yok yanlış.
Gerçekten değil. Bak Kadir'i bitir.
Köylü müsün?
Köylüyüm ama yemin edemiyorum şimdi.
Yemin, yemin etme zaten.
Köylüyüm. Bana güven. Bak bana bir kere olsun bu hayatta güven.
Sana güveniyorum da.
Yanılmayacaksın. Bak gerçekten yanılmayacaksın.
Hep, hep pişman oluyorum ama.
Vallahi yanılmayacaksın.
Siz önceden sevgili falan mıydınız? <laughs>
Yanılmayacaksın.
Bakın.
Ben size söyledim.
Kadir sen ne diyorsun? Ahmet
Ben bak yine aynısını söylüyorum. Ben seninle de oynadım, Mazlum'a da oynadım. Ki ben mantık olarak kendimi söylüyorum. Mazlum'u öldürmezdim mesela. Çünkü biz aynı fikirde olduğumuz için beraber giderdik Mahmut'la. Şey Mazlum'la. Ama Ahmet'le hiç oynamadım ve strateji çok yanlış. Hep güçlüleri öldürmeye başladı. Mahmut onun hedefiydi aslında.
Ben söyledim.
Mahmut onun balığıydı. Biz öldürdük onu. <clears throat> Geriye biz üçümüz kaldık.
Niye o zaman en güçlüyü madem öldürüyorum Mahmut'u niye önden yollayayım?
Önden sen yollamadın ki, ben zaten Mahmut dedim. Sen de tamam Mahmut. Zaten balık olarak onu eledi.
Yok Mahmut zaten kendini ifade etti.
Mantık olarak öyle düşünüyorum. Ben öyle bir mantık kuruyorum. Ya biz Mahmut'u elediğimiz için geriye üç tane güçlü adam.
gözünü kırpan vampirdir.
E sen kırptın. <laughs> Gözü.
Gözlerim yandı. <laughs> Gözlerim yandı.
E zaman vampir sen misin oğlum?
Değilim. Ben köylüyüm. Ben köylüyüm.
Belki de videonun sahibi diyor o vampir.
Ama ki ortaya attık, şans işi bu.
Olabilir ama ben değilim.
O da doğru.
Ben değilim.
Tamam sen şimdi ona saldırmayı bırak. Sen bir ağdayı ye de ondan sonra.
Tamam al oğlum, benim bacağım senin olsun. Ben ağda yerim ya. Köylü olduğum halde de vampir yerim.
Tamam, sıkıntı yok.
Şey vampir yerim diyorum, ağda yerim.
Kadir çok güzel oynuyorsun ya.
Evet çok iyi oynuyor.
Kanka ben mantık kuruyorum. Bu oyun mantık oyunu kardeşim.
Çok iyi oynuyor ve benim, beni gömmeyi de başarıyor yani.
Bu oylama yapalım.
Tamam.
Tamam.
Kim diyor Kadir?
Ben Ahmet diyorum.
Ben Kadir diyorum.
Arada kaldım.
Ben
<laughs>
Ben mantığımı kullanıyorum.
Kadir değilim. Yüzde yüz eminim Kadir.
Ahmet de çok şüpheli konuşuyor. Sen de çok güzel oynuyorsun.
Benim korkum ne biliyor musun? Ben ağda yemek istemiyorum.
İşte o yüzden
Köylü
Ben de yemek istemiyorum.
kendini oynuyorsun, anladın mı?
köylü olarak ben, ben köylü olarak buraya kadar gelmişim.
Köylünün dostu Kadir.
Ne? Ben köylü olarak burada ağda yemek istemiyorum.
<laughs>
Vampir yesin.
ben ben de köylüyüm. Ben de ağda yemek istemiyorum.
Ben de sana...
E ona bakarsan ben de köylüyüm. Ne yapacağız oğlum? Hepimiz köylüyüz. Vampir kim?
O zaman oyun iptal, hadi YouTube kapatın.
Aa vampir o zaman masa.
Köylü müsün Ahmet?
Köylüyüm.
Gel anlaşma yapalım.
Bana güven.
Ben ağda yemek istemiyorum.
Gel Kadir'i Kadir'i vuralım.
Bak köylü olduğunu biliyorum.
Bana güven. Bak gerçekten yiyecek.
Mantık kullan. Bak ben köylü olarak ben ağda yemek
Bak
Ya tamam ben
istemiyorum.
gerçekten yiyecek.
Kadir sen çok konuştun ya.
Ben Kadir diyorum. Kanka senin su se,
Lan ben ağda yemek istemiyorum. Bacağımın haline bak.
Ben de ben de Kadir diyorum.
senin Kadir senin seçiminde bir anlamı yok ama ver.
Ben Ahmet diyorum.
Tamam.
Tamam.
Ben yine Ahmet diyorum.
O zaman iki,
Ba
Bir düşün istersen.
iki düşündüm.
ee, o zaman bir dakika.
Yiyeceğim mi adayı?
O zaman bir dakika.
Ağda yiyeceğim mi? Yarı yarıya gel.
O, ya kaybedersek bütün köylüler yiyeceğiz.
O zaman o zaman artık bir kapatalım şu olayı.
Yok.
Kadir, abi vampirsin, uğraşma.
Bir şey söyleyeceğim. Az önce kediyi kurtardım.
Bak vampirsin, uğraşma. Seçim yapıldı.
Aynen.
Bir şey söyleyeceğim.
O yüzden herkes Kadir dedi.
Niye direkt kapatıyor bir de? Hani tamam seçim yapıldı kapatıyor.
Sen niye bu kadar zorluyorsun?
Zorluyorum çünkü köylüyüm. Ben ağda yemek istemiyorum.
Tamam ben, ben de ben de yemek istemiyorum.
E ben de yemek istemiyorum.
O zaman sana diyorum ki.
Sensin.
Sensin diyor lan ben
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim.
Evet.
Artık Kadir köylü ya da vampir hangisi ise fark etmiyor. Ama ben benim içimde vampir diye geçiyor. Ben ağda yemek istemiyorum, Kadir diyorum.
köylüyüm ya. Köylüyüm abi.
Kağıdını çıkart.
Bir şey ben ben ağda yemek istemiyorum abi.
Kağıdını çıkart. Kağıdını çıkart. Göster vampirliğini.
Ne o? Köylü mü? Va- vampir.
Ya. Ben sana güvenmedim bana.
Köylüler gelin gelin.
Gelin gelin kardeşlerim gelin.
Vampiri bulduk.
Ben başta zaten stratejimi yapmıştım.
Vampiri evet.
Zaten bunun vampir olduğunu biliyordum.
Seni asacağız.
Mazlum, mazlum söylemişti.
Bana niye geldi ya?
Asacağız seni.
Ağdamızı verir misin oradan?
Bana niye?
Ne yapacağız adayı?
Bir şey olmaz, ne olacak?
Ağdayı burada yapacağız tabii.
Arkadaşlar ağdamız, ağdamız burada arkadaşlar.
Bağırır.
Şimdi Kadir'in bacağına ağda yapacağız.
Şu an hepsini mi yapacağız?
Böyle bacağını böyle bir...
Hepsini değil de bir iki tane vururuz.
Şimdi ağdamızı ısıtmamız lazımmış arkadaşlar. Daha önce hiç ağda yapmadım. Kamera arkasından bana gelen ee, bilgiye göre bunu ısıtmamız lazımmış ama bunu sanki yaktım gibi ben.
Bilgiye göre.
Donumu mu?
Mazlum şöyle vur, yanlamasına vur.
Oo, çok çok çok. Onu tutuyorum şu an.
Dur dur bırak bırak bırak. Bırak. Mahmut bırak onu.
Oo yakın gel, yakın al, yakın al.
Bekle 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 bekle.
Kamera var.
Yakın ol, yakın ol.
Ya oğlum hepinize elinizi sokmayın.
Dur bir.
Bekle bekle. Bırak bırak.
Çek şimdi onu.
Dur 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 dur.
Dur dur bir ilk önce soğusun soğusun soğusun.
Allah aşkına dur. Allah aşkına dur. Vampir dur.
Soğusun soğusun.
Dur çekeceksin. Allah aşkına dur.
Soğusun. Vallahi bekle dur. Şöyle yapması lazım yoksa gelmez. Canım çok acıyor, kanka.
İyi misin sen?
Bak bağırırım vallahi bak.
Yapıştır yapıştır.
Bunu çekemedik ama çekemedik.
Dur yapıştırak, dur dur. Dur bunu ben yapayım.
Bırakmadı ki yapıştır.
Bunu ben yapayım. Ne? Ben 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 yapayım. Ben yapayım. Dur.
Ama bu şey ben çekeyim.
Tamam beraber sen orada ben burada. üç, iki, bir, bir, bir.
Oo. Arkadaşlar.
Ay tutuyor. Abi kanadı bak.
Çok iyi oldu, çok iyi oldu.
Kadir.
Oo.
Kadir iyi misin?
Tansiyon düştü oğlum, dur çocuğun tansiyon.
Oğlum çok iyi çekti lan bu.
Buradan varmış. Kim bunu yaptı?
Oo tertemiz olmadı mı? Tertemiz.
Bağıramadım ya. İçimde kaldı. Dedim çok acil bu kafeden çıkıp bağırmam lazım.
Oğlum iyi yaptınız ya. Oğlum kola kim yapıştırdı?
Kola kim yapıştırdı lan?
Abi yaptı. Sen ya dur kolu da yapmamız lazım o zaman, olmaz öyle. Çok can yanar öyle.
Ne oldu? He?
Bak ben bir alt silelim gel Kadir ya.
Arkadaşlar ben başta zaten söylemiştim. Ben biliyordum zaten. Arkadaşlar. Ben sadece ne zaman öldüm bilmiyorum gerçekten. Gelin biraz da vampirin duygularını alalım. Hadi gelin. Evet vampir, ne hissediyorsun?
Hadi bak.
Evet.
Soyulmuş.
Ne hissediyorsun vampir?
Kendimi soyulmuş hissediyorum.
Evet. Kendini soyulmuş bir hıyar gibi hissediyormuş.
Bir daha da köylülere ulaşmam abi.
Bir daha da köylülere bulaşmayacağını söyledi.
Bir de bir de bacaklarına bakın.
Skandal açıklamalar.
Acıyor oğlum. Evet. Ama tertemiz olmadı mı?
Evet arkadaşlar, e, vampirimizin cezasını verdik. Biz video çekerken çok eğlendik. Canlar, böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Kadir. <laughs>